Merhaba, ben Umut Kurt. Yıllardır dünyanın en kalabalık metropollerinden biri olan İstanbul'da köpeklerimle beraber yaşıyorum. Evcil hayvan sahibi olmak beraberinde sınırsız bir sevgi ve bolca sorumluluk getiriyor. Gerçek bir hayvansever olmanınsa bu sorumluluğu yaşayan tüm canlılara karşı hissetmek olduğunu düşünüyorum. İşte bu yüzden yardıma ve sevgiye ihtiyacı olan sokak hayvanları için bir yola çıkıyorum. Bu macerada birçok arkadaşım hem kendi evcil hayvanlarıyla yaşadıkları deneyimleri paylaşmak hem de sokak hayvanlarına yardımcı olmak için bana eşlik edecekler. Arkadaş Canlısı başlıyor. Küçük yavrular var, ampute olanlar var. Onları kışa hazırlayacağız. Onlara çok iş var burada. Bayağı iş var.
Yaparız, sen merak etme. Hep beraber.
Ama buranın temizliği için...
Temizliği için. Bana yalnız bunu bırakıp da gidemezsin.
Ya ben, evet, zor işi ben yapacaktım. Ah, ver onu bana. Dere çakılı getiriyoruz kulübelerini altına dökmek için. Bakalım kamyonu getirip. Tamamdır, girebiliriz Samet.
Oley! <laughs> Çok hoşuma gitti.
İşte en sevdiğim şey bu. En son kapak çarpar ve iş biter. Olguşum <laughs> günaydın. Geçen gün tırı buradan çıkarmakla çok uğraştığımız için hop! İşimizi bitiremedik. Yarım kaldı ve bu kadar taşı da dağıtamayacağımızı düşündüğümüz için dozer dediğimiz halk arasında aslında JCB dediğimiz aleti alıp geldik. Sağ olsun yakınlarda inşaat firması olan bir arkadaşım var, Umut. O bize bir dozer <laughs> ayarladı. Şimdi bununla hem bu taşları alıp bütün kafeslerin önüne, bölümlerin önüne teker teker yığacağız. Bir de arkasındaki küçük kepçesiyle de o bahsettiğimiz daha önceki su kanallarını aşacağız bugün. Belki bir de arkadaşımız gelir yardım eder ama İlker Kızmaz'ı bekliyoruz ama İlker'in galiba seti var bugün. Bir aralık bulup bunu yapmaya çalışacağız. Bir merhaba diyelim. Bilgin Hanım merhaba. Günaydın. Kolay gelsin arkadaşlar. Şimdi getirdik aracımızı. Şöyle şuralara her kafesin önüne biraz böyle bırakalım diyoruz çakılları. Sonrasında da şu artık su kanalımızı açalım. Ne dersiniz?
Oldu. Hazırız, bekliyoruz.
Tamam. Hadi başlayalım. En dipten başlıyoruz. Oradan buraya doğru geleceğiz.
Çık oradan Tosun. Merhaba canlarım. Halledeceğim hepsini. Merhaba canım. Merhaba. Baran bir. Hadi. Geldi kepçemiz, çalışıyor Olgucuğum. Bir de arada <laughs> sağ olsun bir gönüllü dostumuz buradaki arkadaşlarımız için yaklaşık 3,5 ton kadar mama göndermiş. Onları da indirdik çünkü onları indiremeden çalışamazdık. Şimdi bugün aslında şey de düşünüyoruz. Böyle bir su kanalı açalım da onun vasıtasıyla bu kafeslerin içindeki temizlikler daha rahat yapılsın. Ama şundan korkuyorum. Kanalı açtık. Oraya hemen bir beton ya da bir asfaltla kapatmak lazım. Bunu ne kadar hızlı yapabilirim bilmiyorum. Galiba ikisini aynı anda ayarlarsam olabilecek bir iş o. O yüzden bugün sadece kafeslerin içindeki bu dere çakıllarını döşeyeceğiz. Ondan sonra mamalarımızı da yerleştirdik. Bir gideyim bakayım ne kadar serdik. Ondan sonra kafeslerin içine gireceğiz. Hadi Samet gidelim bir tur daha. Her taşımız önemli biliyorsun bunda. Canımız arkadaşlarımız bize gönderdiler. Volkan sağ olsun. O yüzden her bir taş değerli. Hiçbirini boşa harcamak istemiyoruz. Böylelikle girişimiz de düzelmiş oldu. Bitti mi Samet? Eline sağlık. Bu konuda ciddi misin? <laughs> Parasız da gidermiş cehenneme. Onu söylemeye çalışıyorum. <laughs> Bitti efendim bugün ikinci bölümden yarım kalan işimizi tamamladık. Daha doğrusu biraz daha işimiz var ama büyük bir kısmını halletmiş olduk. Buraya getirdiğimiz dere çakıllarının hepsini dağıttık kafeslerimizin önüne. Birazdan da girip içerideki kafeslerin zeminlerini düzelteceğiz biraz. Biraz da buraları toparlayacağız. Bugünlük işimiz bitiyor.
Bugün yardım edecek kimsemiz yok. Herkesi aradık. Herkes çekimde. Bülent İnal çekimde. Bülent Şakrak çekimde. İlker Kızmaz çekimde. Şevket abi çekimde. Burcu çekimde. Celil çekimde. Herkes çekimde. Bugün yalnız kaldık. Olsun. Bizde iş çok. Bitmez. <laughs> Bence burayı yapalım. Başlayalım ufaktan. Kemal nerede benim tulumum? Pardon arkadaşlar. Oldu. <laughs> Tamam, kimse yok yardımda. Kimse gelmedi ama sen gelebilirsin bence. Hadi bir tulum giy gel. Bu bitecek gibi değil. Hadi. Şimdi bu çukurları doldurmak lazım. Allah. Yoksa çok fazla taş gider buraya. Evet. Böyle programlarda sunucu böyle işini halleder gibi görünür. Arkada bir ekip çalışır ya böyle. Onlarca kişi. Bizde öyle birileri yok. <laughs> Hey hey! Yatak kavgası abi. Artık daha az çamur olacak buralar Olgucuğum. Ve bunları böyle rahatça eşeleyip kendi böyle rahat yatacakları yerleri yapacaklar. Pardon. Abi her zaman derim güçlü, güçlü yönetmen, güçlü set. Vay sana helal olsun be. Gerçekten konuğumuz olmadığına üzülmüştüm bir an. Dök komple dök. Devir devir devir. Nasıl böyle rahat mı gençler? İyi miyiz? Ne yapıyor bunlar diyorlar. İlker mesaj attı. <laughs> Yetişemedi. Ama olsun, biz ekipçe bu işin üstesinden geldik. Nasıl olmuş? Ha? Temiz oldu. Aşağı yukarı bir 100 tane <laughs> böyle barınma alanımız var. Ama ne yaptık? Biz ilk önce ampute ve yaşlı arkadaşlarımız için burayı düzenledik. Şimdi buraya yarın öbür gün daha iyi kulübeler gelecek. O kulübeler geldiğinde daha da derli toplu olacak. Belki işte bu kenarlarını ahşap yapacağız. Belki ateş tuğlası koyacağız.
Boyayacağız. Brandalarımız gelecek. İyice güzel bütün bu brandaları koyunca burası tertemiz olacak. Zaten ormanın içinde müthiş bir yer burası. Aslında bir şey yapmaya gerek yok ama biz hani yarın öbür gün daha fazla yağmur ve kar yağdığında en azından çok çamurun içinde kalmasın yavrularımızı istiyoruz. O yüzden bu zemin çalışmasını bugünlük burada bitiriyoruz. Sonrasında büyük işimiz şu asfalt işini çözmemiz lazım. Asfalt işi ve yeni kulübeler meselesi. Yeni kulübeler için görüşmelerim devam ediyor. Asfalt için ya para bulmamız lazım ya da gerçekten asfalt fabrikası olan bir arkadaşımız yok. Evet, onu fark ettim. <laughs> Bulacağız. Bir çözüm yolu bulacağız. Olgucuğum neredeyiz? Emirgan'dayız. Şehrin ortasındayız. Ama etrafımızda onlarca farklı çeşitli ağaç var. Arkamızda boğaz var. Hadi şimdi gidelim. Hem biraz bu parkı tanıyalım. Hem de bize Ahmet Bey'in anlatacakları var. Onları dinleyelim. Ekolojik Sistemler Müdürlüğü'ne bağlı bir korumuzdayız. Yanımızda Ahmet Yaşar Yıldız var. Kendisi orman mühendisi. Yıllardır korularımıza, ormanlarımıza hizmet veriyor. İstanbul'u nefes alınacak bir yere dönüştürüyor kendisi ya da onu korumaya çalışıyor. Nasılsınız Ahmet Yaşar?
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz diyorum korumuza.
Hoş bulduk. Ben Emirgan'da bu kadar çok ağaç olduğunu, yani Emirgan korusunu hep bilirim ama bu kadar büyük ve geniş olduğunu ilk defa anlıyorum. Burada böyle binlerce ağaç var, yüzlerce tür var. İstanbul'da böyle kaç tane daha korumuz var aşağı yukarı?
Bu tarzda korularımız ve kent ormanlarımız 15'e yakın mevcut. Burası tarihi bir koru. Osmanlı'dan beri gelen bir koru. Çok farklı ve değişik türler mevcut. Buradaki ana amacımız bizim doğal türlerimizi bu sahalarda gelişmesini sağlamak, bu sahada bulunmasını sağlamak ve İstanbul halkına rahat nefes alabilecekleri, dört duvardan çıkarıp biraz oksijen alabilecekleri alanlar oluşturabilmek. Bunu da yaparken yaban hayatımızı da unutmadan gerçekleştirmek.
Harikasınız. Evet, biraz yürüyelim hem etrafı görelim.
Tabii tabii.
Şimdi buranın normalde bir korunun ya da ormanın, ormanlık alanın kendi ekolojik bir sistemi oluyor. Ama burada Çok farklı ağaç türü var. Bunun sebebi nedir? Tam
Şimdi ana özel sebeplerinden bir tanesi şu, bir şey, kent içerisinde yer alması, Osmanlı döneminde de ilişkide olduğunuz veya kendi himayenizin altında olan ülkelerden aldığınız türleri de burada bulunduruyorsunuz. İşte Japonya'sından Avrupa ülkesine kadar birçok farklı türler var.
yani şey mi aslında biraz böyle bir ağaç koleksiyonu var diyebilir miyiz burada?
Mini diyebiliriz.
Benim asıl sormak istediğim şey şu. Şimdi biz sahipsiz hayvanlarımızı götürüp ormanlara bırakıyoruz. Ya da ormanlık alanlara bırakıyoruz. Bunu yaptığımız zaman hani belki sokaktaki hayvanlarımızı belli oranda koruyoruz, orada besliyoruz, barınmaları için kulübeler koyuyoruz ama ormana ne yapıyoruz?
Şöyle izah edeyim, yani kent ekosistemi dediğimiz gibi orman ekosistemimiz de var. Bu orman ekosistemin içerisinde yaşayan birçok yaban hayatımız söz konusu. İşte kurdumuz var, tilkimiz var, çakalımız var, karacamız var, geyiğimiz var. Bu tür hayvanlarımız çok fazla. Tabii bunları biz İstanbul'da dolaşırken veya ormanlarda gezerken göremiyoruz. Görememe sebebimiz hem az olmaları hem de sizin en ufak bir sesinizle kaybolmaları. Eğer biz bu ekosistemin içerisine dışarıdan oraya ait olmayan, işte sokaktaki dostlarımızı, ki adı üzerine sokaktaki dostlarımızı ormana bıraktığımız takdirde müthiş bir çatışma başlıyor. Şu anda potansiyel olarak çok fazla olması nedeniyle baskın duruma geçiyorlar. Bunların iki zararı var. Bir, doğal türlerimizin, ormandaki doğal türlerimizin ormandan uzaklaşması. İki, gen kirliliği. Örneğin sokak köpekleriyle işte diğer köpekgillerden dediğimiz kurt çakalların çiftleşip geni bozuk yeni türlerin ortaya çıkması.
Oo, bayağı vahşi bir şey çıkıyor orada ortaya.
Tabii öyle şeylerimiz kesinlikle.
Ve sokağa da inebilen bir vahşetten bahsediyoruz.
Ve bunların taşıdığı bir sürü hastalık var, kontrolsüz bakım var.
Şimdi benim anladığım o zaman bizim sokakta bulduğumuz ya da sokak hayvanı diye nitelendirdiğimiz özellikle köpeklerimizi ormanlara bıraktığımız zaman bir orada yaşayan diğer türlerin yaşam alanını kısıtlıyoruz. Onların hayatlarını kaybetmesine sebebiyet veriyoruz.
Yani çok basit bir örnek ifade edeyim. Ardıç tohumu yere düştüğü zaman filiz vermez. Ardıç tohumunun fidan verebilmesi için, tohumun açılıp toprağa tutulabilmesi için ardıç kuşunu yiyip fermante edip dışkı yoluyla toprağa düşmesi lazım.
Hı hı.
Siz ardıç kuşunu yok ettiğiniz takdirde bir ardıç kuşunu yok etmiyorsunuz. Onunla beraber bir ağacı da yok ediyorsunuz.
Ağacı da. Evet.
Yani bir zinciri koparttığımız anda her şey dağılmaya başlıyor.
Her şey. Zaten çözüm arıyoruz aslında biz. Bu programı yaparken en başından sonuna kadar şehirde hayvanla beraber yaşamanın yollarını arıyoruz. Çünkü bizim 600 yıllık bir geçmişimiz var sokak hayvanlarıyla. Dünyada hiç böyle bir örnek yok.
Çözüm olarak siz ne öneriyorsunuz ya da daha önce bulduğunuz bir çözüm var mıydı?
Herkesin yaşayacağı alan bir kere belli. O alanı kimsenin aşmaması gerekiyor.
Hı hı.
Bu nedenle özellikle sokak hayvanlarımızı semt sahiplendirmesi dediğimiz semtlerimize, yani adı üzerindeki sokakta bizlerle birlikte yaşamasına alışmamız lazım ve orada toplamamız lazım.
Hı hı.
Bunun örneğini biz zamanda Belgrad Ormanı'nda yaşadık. 100 küsüre yakın sokak hayvanımız vardı Belgrad Ormanı içerisinde.
Hı hı.
Bunları semt sahiplendirmesi yöntemiyle sağdan, ormandan çıkarttığımız zaman oranın gerçek sahipleri tilkiler, karacalar, domuzlar sahaya geldiler ve hem de ormanın doğal haline getirmeye çalıştık hem insanların ormana girdikleri zaman hakikaten ormanın sadece ağaçtan ibaret olmadığını görmelerini sağladık.
Evet. Teşekkür ederiz. Buradan da o zaman biraz gezelim. İlker'cim.
Umut'cum.
<laughs> Çok güleceğimiz anlar bizi bekliyormuş gibi hissediyorum. Korkmalı mıyım?
Hazır mıyız? Gülmeye hazır mıyız? <laughs>
Sonunda buluştuk be.
Evet, yıllar sonra.
Ya yıllar sonra demiyorum.
En son
Seni ben programa alacağım diye 3 aydır seni arıyorum.
tam o bile yıllar sonra.
O da doğru. O da doğru.
Doğru. Benim buraya gelmem yıl aldı yani. <laughs>
<laughs> Kuntis. Ne diyorsun Kuntis'le ilgili? Nasıl aranız?
Kuntis çok kendine <laughs> şey bir köpek, gördüğün gibi bizden uzak takılmayı yeğliyor.
Evet.
Genelde böyledir.
Haksız da değil aslında.
Evet, ben de olsam benle gezmem yani. <laughs>
<laughs>
Sıkıcı bir <laughs> şeyim var, tarafım var.
Olgucuğum normalde biliyorsun İlker bizim Mümü'nün yavrularından birini alacaktı. Hatta İlker yavrulardan birini alırsa
Evet. Yanında da bir tane bedavaydı.
gibiydi, evet.
Ama onu kaçırdım ben.
Çünkü onu da şeye verecektim, Bülent'e verecektim.
Bülent'e verecek.
Sonra sevgili Aslı bir anda ben İzmir'e gidiyorum ve köpek alıyorum dedi.
Evet, Kemalpaşa'dan 3 tane köpek aldı sağ olsun Melis'le Aslı.
Tabii ki sen şundan bile 3 tane aldınız.
Bu aynısından 2 tane daha vardı.
İnanılmaz ya.
Aynı modelden çok beğendik. Takım olarak aldık. Bütün, bütün aileyi aldık.
<laughs> 3 tane aldınız. Sonra anladınız ki bu arkadaşlar aslında o kadar da sosyal arkadaşlar değil. Eğitim süreçleri falan başladı.
Evet. Bir eğitime verdik. İşte 2 ay kaldılar. Yani anca tasmaya falan alıştılar. Gerçekten yani bir barınakta böyle 4-5 metrekare bir alanın içinde 6 köpek falan yaşıyorlarmış. Biz onları alınca onlar 3'e düştü. Öbürleri gayet mutlu bir hayat sürmeye devam ediyorlar şu an.
<laughs> Ya biraz sanki <laughs> huzurlarını mı bozduk acaba?
Biraz rahatsız etmişiz gibi. Bize öyle davranıyor. Beni niye buraya <laughs> getirdiniz gibi.
Ama çok mutlu şu anda. Bayağı sosyalleşti. Şimdi sitede de öyle, ne bileyim dışarıda da öyle. Arabaya kusması dışında gayet mutlu, mesut bir hayatı var yani.
Ama arabaya da yani normal ilk seferlerinde oluyor bunlar biliyorsun.
Tabii canım.
Kuntiz ilk defa bugün uzun yol yaptı.
Bu kadar uzun yol yaptı.
Emirgan Koru'ya geldi.
Senin için Umut, senin için bak.
Ya biz onun için aslında yani böyle bir...
Ne yapıyorsak senin mutluluğun için.
Ya bu Emirgan Koru'yu ben bilmiyordum böyle olduğunu.
Aha.
İnanılmaz, inanılmaz.
Evet, bonus. Biz buraya spor yapmaya geliyorduk. Bak şurada koşuyorduk şöyle.
Evet. Dede gibi anlatıyoruz her şeyi.
Tur atıyorduk. Tabii.
Ta şuradan şuraya.
Ben şurada böyle şuraya koşuyorduk.
<laughs>
Ben diyordum ki Emirgan Korusu ne kadar küçük ya falan. Burası zannediyorum meğer. Senin olduğun yere gelince şoka girdim ya. Bayağı büyükmüş.
İlker'cim normalde biliyorsun bizim programda her arkadaşım gelip benimle barınakta bir iş yapıyor.
Hı, ben yapamadım ya.
Sen yapamadın ve ben mahvoldum bu bölüm. <laughs> Abi <laughs> sağdan soldan böyle adam toplayıp kavgaya girer gibi taş taşıttım onu insanlara. Bir de o yetmezmiş gibi tam biz oradayken 3,5 ton kadar mama geldi.
Hadi buyur.
Şimdi o mamayı normalde biz boşaltmayacaktık. Ama <laughs> dozer getirdiğimiz için öyle dozerin de saatle para işliyor. Hayatımda hiç bu kadar 3,5 tonu hızlı taşımamıştım. <laughs>
Mama da mama mama olalı böyle bir inme görmedi.
Bak jit diye böyle 3 saniyede falan boşalttık koca şeyi. Ondan sonra şeyi de bitirdik abi. Yani taşları da bitirdik. Artık taş taş herkes benden nefret edecek. Bir iş yaptım, 3 programdır anlatıyorsun <laughs> diyecekler bana.
Ne taşmış ya.
Ama şimdi <laughs> asfalt başlıyor abi.
Ben artık keyfini sürmeye gelirim Kuntiz'le beraber.
Ya Kuntiz'le beraber <laughs> kahvaltıya bekliyoruz sizi.
Kahvaltıya gel.
Ama müthiş bir köpek ya.
Evet.
Var mı böyle ya şunu yapıyor, bunu yapıyor, çok da komik, inanılmaz gülüyoruz. <laughs> Kesin vardır.
Ya geçen yine falan diye. Şöyle bir şey, bahçeye bir kedi dadandı. Yavru kedi muhtemelen bizim oralarda bir yerde doğdu.
Hı hı.
Ondan sonra Kuntiz'le beraber takılmaya başladılar bahçede. Kedi onun üstünde yatıyor, ayaklarında yatıyor falan.
Aa.
Normalde hırlayıp hani kovalaması gerekirken öğretiyoruz yavaş yavaş. Kedinin de ne olduğunu öğreteceğim.
<laughs>
Ama <laughs> galiba kediyi de alacağız galiba böyle <laughs> isim düşünüyoruz kediye, yapacak bir şey yok. Birbirlerinden sevenleri ayırmadan. Öyle bence yaptığı en garip şey bu yani.
Çok iyiymiş.
Bundan daha ötesi olacağını zannetmiyorum yani.
Evet.
Köpeğin hiç tanımadığı bir kediyle bir arada yaşaması.
Mümü ile Otto bizim bahçede işte böyle. Gümüşsuyu, Cihangir'in yakındır ya. Oralar biliyorsun her taraf kedi.
Bir kere gördüm, evet.
Ondan sonra abi etraftan böyle kediler geçiyor. Bunlar pusuya yatıyorlar. Kediye bir şey yaptıkları da yok. Zavallım oradan böyle zaten şu kadarcık bir şeyin üstünde yürüyor. Havlayıp böyle onu oradan düşürüyorlar kedileri. <laughs>
Bu görse şey yapar, Kuntiz görse ne yapıyor ya bunlar, niye kedilere böyle davranıyorlar falan.
Gel. Şimdi evde bir çocuk, bir köpek, bir kedi mi oluyor?
Evet. Şimdi <laughs> neredeyse bir kedi daha oluyor ama kalabalıklaşıyoruz gitgide.
Ay çok iyi. Nasıl nazlı araları?
Nazlı araları iyi. Naz, Kuntiz kızmaz diyor mesela kendisi.
<laughs> Nasıl ya?
<laughs> İsmiyle ve soyadıyla hitap.
Kuntiz kızmaz ya.
Mesela bizi İlker kızmaz, Aslı kızmaz, Naz kızmaz, Kuntiz kızmaz.
<laughs> Çok iyiymiş.
Sizde böyle o kadar açıklayayım. Ama Kuntiz biraz ondan haz etmiyor.
Niye?
Çünkü böyle üzerine atlayacak gibi geliyor her seferinde.
Aa.
Kuntiz falan yapıyor böyle.
<laughs>
Bu da korkuyor tabii. Çok korkak birazcık.
Ya. Peki bu korkma meselesinin bir şey var mı? Sordun mu kimseye?
Yani şöyle onlar 3 kardeş artı 3 köpek daha böyle küçücük yani bunun kadar yani bu bank kadar 2 tane yerde büyüklüğünde bir yer <laughs> tarif edecek bir şey bulamadım.
Anladık, evet. <laughs> 4 metrekare anladım.
Senin falan şey, araba kadar, senin araba kadar yerde 6 köpek yaşıyorlarmış.
Ha, anladım. Benim araba kadar. <laughs> Aynen.
Bence oradan kalma bir şey var ama bir türlü yani bu iyi hali. Ben özellikle çok iyi. Ben bilirsin köpeklerle çok iyi anlaşırım. Çünkü ilk köpeğim.
İnanılmazsındır. <laughs> Gerçekten ama bak yani şeyden korkmamak lazım. İlk köpeğimi alacağım, aman işte eğitimli olsun, aman işte küçük olsun, yok işte annenin altından alayım, bak işte gitmişsin. 4 yaşında 30 kilo ve aslında travması olan bir hayvanı almışsın.
30 kilo. Evet.
Evde çocuğun da var ve sen bir de çalışan, hani karısında çalışan.
Evet. Evet. Aa, sincap.
Burada sincap var.
Tereddütümüz vardı tabii. Yani onu alırken de Aslı'ya ben ya bak doğru bir şey yapıyor muyuz? 30 kilo köpek nasıl yapacağız falan filan bak. Bir de Aslı sürekli böyle şey. Ben bakacağım. Bak ben bakacağım. Sen asla karışma tamam ben bak. Hiçbir zaman bakmıyor tabii.
Hiç bakmadı değil mi?
Yani 2 kere falan gezdirmiştir.
Tabii.
Bak 2 deyip 3 yapıyorum.
Tabii. <laughs> Melisa da böyle yapıyor. <laughs> Melisa da işte dedi ki yavrular olunca şunu ben istiyorum işte Otto'ya biz bakalım, biz bakalım, tamam. Dedi ki bak hani iki köpek olunca biraz daha fazla hani ilgilenmemiz gerekecek falan. Ha bakarız falan. Bakıyorum evet. <laughs> Dediği doğru. Sonra da böyle yapıyor. Bu köpekler niye seni daha çok seviyor?
<laughs> Çünkü ben bakıyorum.
Yani çünkü <laughs> acaba ben biraz baktığım için olabilir mi?
Aynen benim de öyle oldu. Biz hiç yaklaşamadık mesela yanına 3-4 gün boyunca. Bahçede bir köşede o oturuyordu, bir köşede ben oturuyordum. Böyle sürüne sürüne. Böyle yavaş yavaş yanına gele gele 3. gün falan iletişim kurduk yani ilk defa öyle de.
Nasıl bir hafta falan bayağı böyle dokunmadın.
Tabii. Dokunamadık, kaçıyordu. Bir de hırlıyordu sürekli, havlıyordu falan.
Ya.
Çok mutluyuz.
Hadi biraz gezelim ya, yeter, üşüdüm.
Gezelim. O da sıkıldı.
Hadi Allah kalkamadık da.
Hadi gezdir bizi. Kunti.
Hadi gel. Kunti.
Bu tarafa mı? Bu taraf müthiş görünüyor ya.
Çok iyi ya tipi.
Evet.
Vay, hastası ol.
Aa, bak beni öbür taraftan geçirecek. Başaramıyorum ya.
Çok iyi geziyorsunuz.
Çok <laughs> Muhteşem bir ikiliyiz.
<laughs> Gerçekten harika bir eğitim süreci.
Evet, evet. Çok güzel. Ben okuma yazma öğrendi diyorlar. Yani daha çok onlara bize ağırlık ver. Gezme konusunda değil de şarkı, okuma yazma falan.
Çok teşekkür ederiz Kuntiz'cim sana da. Ya iyi ki bunu almışsın, iyi ki bunun yavrularından birini almışsın. Böyle bir tip olamaz. Çok şeker. Şu gözlerin güzelliğine bak. Efendim bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Çok büyük işlerimiz var. Umuyoruz ki haftaya asfalt dökeceğiz. 4. bölümde görüşürüz. <laughs>
Aa! Ay biz böyle biraz zamansız yakalandık.
Ya inanamıyorum.
Orada görünce böyle delirdim. Dedim ki bu tam Tombi'nin yapacağı şey, kesin böyle bir şey yapıyoruz. Bakar mısınız benden büyük? Bak seni ben yerim ama.
Yangın çıktı. <laughs>